Sultanımız otağında mıdır Battal Bey?
Doğrudur.
Müsaade buyur, görüşmek isterim.
Müsaade yok.
Nasıl yok?
Sana müsaade yok Süleyman.
Sultanımız dilediğini huzuruna alır, dileyen de gelir derdini açar. Şimdi sen mi karar verir oldun?
Dileyen gelip Hakan'ımıza derdini anlatır. Velhasıl dermanını da bulur. Ama sen belanı zorlarsın Süleyman.
Ne demek istersin?
Hakan'ımız bir kişiyi gözüm görmesin dedi. O da sensin Süleyman. Ol sebepten kaybol.
Sen emniyetli serhatlarda akıncılık oynarken ben yüz parçalık donanmaya reislik eder, deryayı kefereye dar ederdim. Hadsizlik etme!
Ettin de ne oldu? Üç beş tane kadırgayla baş edemeyip boynumuzu yere eğdirdin. Kendini madara, bizi de rezil ettin ulan.
Sen kimle böyle konuşursun?
Ha?
Sultan otağının önünde ne yaparsınız?
Ee,
Destur! Sultan Mehmet Han Hazretleri! Ne cüret! Hem de benim otağımın önünde. Bırak gafiller!
Ne vakittir çeriler beylere diklenir? Doğan Ağa, he?
Baltaoğlu hala yerini bilmez hünkârım. Ama Battal Bey'in ettiği de...
Yerini bilmeyene ne deyo esbab verirsin o vakit? Seni bu hususta uyarmadık mı? Sur önümüzde, kafir karşımızda. Ama görürüm ki siz hala birbirinize kılıç çekersiniz. Olacak iş mi bu?
Bu mesele daha çok su kaldırır hünkârım. Biliriz ki erlik koru kolay kolay sönmez. En azından bir müddet akıncılarla onlara kılıç çeken çeriler birbirlerinden uzaklaşsa.
Ferhat Paşa doğru der. Battal Bey'e kılıç çeken ortaları Kaligarya kapısındaki surların önündeki ormana gönderin. Konstantiniye'nin en ücra köşesi o civar. Olur da şehre yardım gelecek olursa yahut şehirden kaçmak isteyen olursa emniyete alsınlar bakalım.
Ama hünkârım.
İkiletme Doğan. Bir vakit dursunlar. Gönüller serinleyince dönerler.